Nereye, hangi sektöre yatırım yapsam diye düşünürken hiç yosuna yatırım yapmayı planladın mı? Yeni bir sektör doğuyor. Yosuna yapan yatırımlarda plastik, tek kullanımlık yediğimiz, içtiğimiz tabaklar, bardaklar var ya, onlar doğayı kirletiyor. Sürdürülebilirliğin bu kadar önemli olduğu dünyada yosundan üretilen, yosun jelatinden üretilen tek kullanımlık doğanın tanıdığı ürünler yapılmaya başlanıyor. Yani sen teknolojileri ve yatırım modellerini takip edersen belki de yeni dünya düzenindeki fırsatlardan faydalanmaya başlayabilirsin. Bu çok daha yeni bir teknoloji. Sadece takipte olman bile bu işe başlaman için önemli bir adım olarak görünüyor. Çünkü dünyada artık en önemli kavram sürdürülebilirlik. Karbon ayak izleri. Doğayı ne kadar kirlettiğin artık çok önemli. Yani bankadan kredi almak istediğinde bile senin kredi kartı harcamalarında ne kadar doğayı kirlettiğine ilişkin, yani plastik alışverişinin ne kadar olduğu, benzin alışverişinin ne kadar olduğuna bile bakılacak bireysel olarak. Şirketlerin de doğayı ne kadar kirlettikleri, atık yönetimini ne yaptıkları dikkate alınacak. Atık tarafına deyince devlet tarafından çok ciddi destekler var. Eskiden 5 milyon yatırım yapana destek varken artık 1 milyon liralık bile yatırım yapsan devlet tarafından çok ciddi destekler veriliyor. Tabi sen bunlarla ilgilenmezsen bu yatırımlardan faydalanamıyorsun. Ha bu arada dünyayı en çok kirleten şeyin plastik olduğunu düşünüyorsun ya, öyle değil. Dünyada en çok kirleten şey çimento. Ve bizi düşün bakalım, biz ağırlıklı olarak en çok ne üretiyoruz? İnşaat üretiyoruz ve çimento kullanıyoruz. Çimentoya da alternatif modeller üretilmeye başladı. Yani daha sürdürülebilirlikle ilgili yapacağımız çok iş var. Sen de sektörünü buna göre belirle.